Selamlar arkadaşlar. Ee, yılın ortalarına doğru başlarında bir video çekmiştim konut sektörüyle alakalı. Konut bir yatırım aracı mıdır diye. iki bin yirmi beşe on beş gün kaldı, on üç gün kaldı. Ee, bence bugün de on yedi Aralık bir milat olabilir en azından bazı konularda. Bu yüzden bir video çekeyim dedim. Tabii bunlar benim kendi görüşlerim, kendi fikirlerim, bir yatırım tavsiyesi değil. Ee, sadece kendi fikirlerimi sesli bir not olarak size sunmak istedim. iki bin yirmi dört bitiyor. iki bin yirmi beşte bizi neler bekliyor? Biz neler üzerinden para kazanabiliriz? Neler üzerinden paramızı enflasyonun üzerinde değerlendirebiliriz, tutabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Tabii kendi öngörülerime göre bahsedeceğim. Şimdi e, grafikte gördüğünüz altın, ons bazında altın grafiği. Genelde bizim e, Türk insanı altın yatırımcısıdır ve altına da T L üzerinden bakar. T L üzerinden baktığımızda e, altın genelde yükselmeye meyilli bir emtia. Çünkü neden? Nüfus artıyor, bütün herkes e, talep ediyor. Hal böyle olunca arz talep dengesiyle fiyat yükseliyor. Bunun haricinde bizim gibi ülkelerde bir de dolar avantajı var. Dolar yükseldiği zaman ons bazında tabii altın yine yükseliyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bakın iki bin yirmi dört başı burası. Şu anda geldiğimiz nokta burası. Şöyle bir tıkladığımızda buradan buraya kadar altın ortalama yüzde kırk bir yükselmiş. Yani dolar bazlı yüzde kırk bir yükselmiş. Bu çok yüksek bir getiri ve altında tarih boyunca çok nadir görülen bir getiri. Bu sebepten dolayı ben altının dolar bazında çok fazla hareket edeceğini düşünmüyorum. Yani iki bin yirmi beş senesi altın için yatayda ya da iki bin üç yüz elli iki bin beş yüz seviyelerinde geçirebileceğimiz bir yıl olabilir. Şimdi birçok insan buna karşı çıkabilir. Tabii kendi fikirleri. Fakat ben e, neye göre nasıl bunu planlı düşündüğümü anlattım. Dediğim gibi yıllık grafiklere baktığımızda çok yüksek bir artış göstermiş. Bir yerde artık konsolide olmak zorunda. Sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir değer sonsuza kadar yükselmez. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi bunun haricinde dolar malumunuz bizim memleketimizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi. Ee, uzun süredir dolar sabit. E, doların sabit olmasının e, dezavantajları nedir derseniz, e, yurt dışı ile rekabet e, ciddi bir dezavantaj e, ve bizim e, turizm sektörümüzü e, yıl içinde baltalaması da büyük bir dezavantaj. Bu sebepten dolayı dolarda ben ciddi bir hareket bekliyorum. Özellikle bugün on yedi Kasım, şey on yedi Aralık diyoruz. on yedi Aralık'tan e, sonra ciddi bir hareket bekliyorum. Umarım gerçekleşmez. E, tabii birçok insan içinde umarım gerçekleşir diye diyordur belki kendi içinden. Neden? Kendi ticaretlerinin bozulmasını istemiyorlar.
Bunu izleyeceğiz, göreceğiz. Fakat e, benim dikkatinizi çekmek istediğim ve e, beni rahatsız eden başka bir konu var. Bu konulardan bir tanesi de resesyon. E, zaten uzun zamandır tweetlerimde falan ara ara bahsediyorum. Resesyon olursa çok tehlikeli şeyler olur diye. E, şimdi dünya genel olarak bir küçülmeye gidiyor e, ve bizim ülkemizde bu çok daha ciddi e, gözükebilecek seviyelerde. Özellikle Ocak ayından sonra e, asgari ücrete zam yapıldıktan sonra ve diğer maaşlara zam yapıldıktan sonra birçok işletme e, bu maliyet yükünü kaldıramayabilir. Kaldıramadığı zaman da ne olacak? İşçi çıkarmalar başlayacak. Çünkü neden? Zaten adam kazanamıyor. E, dolar bazlı yurt dışı ile rekabet de edemiyor. E, ve birçok ana arter sanayi de e, küçülmeye ve e, fabrikalarını kapatmaya başlıyor. Hal böyle olduğu zaman ne oldu? Kaçınılmaz bir sona doğru gidiyoruz. Biraz daha daralacağız. Daraldığımız zaman ne olacak? E, piyasadan para biraz daha kesilecek. Fakat bu para kesilmesi bizim kemer sıkmamız gibi olmayacak. Adam işsiz kalacak. Adamın işsiz kalması demek de şu, e, piyasada insanlar elindekini, avucundakini satmaya çalışacaklar. Nakite döndürmeye çalışacaklar. Neden? Hayatlarını idame etmek için. Şimdi bu konut sektörüne, otomotiv sektörüne ciddi zarar verir mi? Çok ciddi zarar verir bence. Ee, evet, konut fiyatları bence ucuz. Yani oturacak bir e, konut lazımsa bence alın. Fakat e, yatırım amaçlı düşünüyorsanız bence iki bin yirmi beşin e, ortalarında ya da iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde e, bunlara bakmak daha mantıklı olacak. Çünkü e, bu daralmadan sebeple e, birçok konut, taşıt satışa çıkabilir ve e, değerlerinin altında satılabilir. Değerlerinin altında satılması ne demek? Örnek veriyorum. Sizin bir ihtiyacınız var. Çok acil para lazım. Eviniz on milyon T L. Siz evinizi on milyon T L'ye satılığa çıkarttınız. Talep var mı? Yok. Kaça indireceksin? dokuz buçuk. Var mı? Yok. Yani sen talep gördüğün bölgeye kadar ne yapacaksın? Evinin fiyatını indireceksin. Bu da genel anlamda bahsettiğim gibi resesyonla beraber olursa çok tehlikeli olur. Çok tehlikeli bir döngü olur ve e, çok kelepir fiyatlara çok şeyleri e, görebiliriz. Tabii kimsenin e, amacı başkasının malına ucuzdan çökmek değil. Ama bu bahsettiğim olaylar gerçekleşmeye başlarsa e, bu da bir kaçınılmaz son olacak bence. Bu tarz şeyleri yaşayabiliriz. E, Avrupa genelinde zaten görüyorsunuz bazı fabrikalar kapanıyor. Otomotiv özellikle. E, ana arter sanayiler ciddi zarar görüyor. E, bir de bizim yanı başımızda gerçekleşen bir savaş var. E, Suriye'de gerçekleşen. Her ne kadar şu anda bizim borsamıza ve bazı insanlara olumlu gibi e, gözükse de bu, bunun olumlu ya da olumsuz taraflarını görmemiz bayağı bir zaman alacak. E, bir anda hiçbir yer güllük gülistanlık olmaz. E, Ve tarih boyunca da olmadı zaten, özellikle o coğrafya. E, coğrafyada nelerle karşılaşacağımızı, bize nasıl etkileri olacağını göreceğiz. Şimdi Suriyelilerin ülkemizden gitmesini, yani gitmelerini istiyorum ama gideceklerini de çok sanmıyorum. Kimse kurulu düzenini bırakmaz. Aksine oradaki bir rejim değişikliği var olan başka bir etnik toplumun Türkiye'ye gelmesini sağlayabilir. Bu ekstradan üzerine bir yük bindirebilir. Kambur bindirebilir bizim ekonomimizin üzerine ki muhtemelen de bence öyle olacak. O şekilde olacak. Bu sebepten dolayı konut yatırım için bence acele etmeyin. Ee, biraz bekleyelim. Ha, bu arada size şunu da göstereyim. Bakın. Şimdi e, bu sahibinden nokta com reklam olur mu bilmiyorum ama zannetmiyorum olacağını, sonuçta söylüyoruz sahibinden nokta com diye. İstanbul satılık fiyatları bir yıllık değişim. Bakın bir yıllık değişim İstanbul'da ne kadar olmuş? yüzde yirmi üç olmuş. Şimdi enflasyon yüzde altmış yüzde yetmiş dedik. Faiz yüzde elli dedik. Yani demek ki faizden daha az kazandırmış bu. Şimdi iki yıllık değişime bakalım. iki yıllık değişim yüzde seksen sekiz, yine faizden az. üç yıllık değişim yüzde dört yüz kırk sekiz. İşte burada olaylar değişmeye başlıyor. Çünkü neden? Ee, burada dolar daha ucuzdu ve bir anda doların hareketiyle beraber bu değişimler hızlanmaya başladı. Şimdi bu T L bazlı. Bunu dolar bazlıya çevirdiğimizde bakın bir yıllık yüzde üç, iki yıllık yüzde bir buçuk dolar bazlı bir artış olmamış. dört yıllık yaptığımızda ise yüzde yüz on beş dolar bazlı çok ciddi bir artışla karşılaşmışız ve burada dolar da artıyor bakın. Yani iki bin, Kasım iki bin yirmideki altmış yedi bin dolarla altmış yedi bin doların maliyetiyle şu anda Kasım iki bin yirmi dörtteki altmış yedi bin doların maliyeti bize aynı değil. Ve buradaki altmış yedi bin dolarlık evde yüz kırk beş bin dolar olmuş. Şimdi bu açıdan baktığınızda bir konut yatırımı, yatırımsa eğer sizce mantıklı mı? Mantıklı, evet. Ama ne zaman? Bakın dört seneden bahsediyoruz. Şimdi burada sizin bu dört sene içerisinde bu parayı değerlendirebileceğiniz başka bir alan yoksa konut yatırımı mantıklı olur. Fakat ne zaman mantıklı olur? Bence şu daralma biraz daha e, büyüsün, kopsun. Hani suni balon fiyatlar bir ortadan kalksın. Bir arz talep dengesi oluştuktan sonra e, almak çok daha mantıklı olur. Baktığınızda hiçbir şekilde de size zarar ettirir mi? Bence ettirmez. Çünkü sürekli bir konut ihtiyacı oluyor ve özellikle yeni konuta sürekli ihtiyaç oluyor. Şimdi arkadaşlar konut fiyatları hakkındaki benim görüşümde bu. Şimdi şuradan Tekrar altın grafiğimize dönelim. Benim dikkatinizi çekmek istediğim başka bir konu var. Özellikle e, bireysel yatırımcılar için. Bireysel yatırımcılar ne demek? Hani parasını belli bir miktar kıyıya köşeye atıyor ve bununla yatırım yapmaya çalışıyor. Ne yapabilirim diye düşünüyor. Şimdi bakın size bir grafik açıyorum. Gold Silver Ratio. Yani bu nedir? Altın ve gümüş oranı. Şimdi bakın altın ve gümüş oranı, bu benim e, bir e, indikatörüm. Bunu şuradan kapatalım. Sabit bir grafikte bakalım. Bakın bir gram altına bir gram altın verip seksen yedi gram gümüş alabiliyorsunuz. Şu andaki oran bu. Peki burada nasıldı bu oran? bir gram altın verdiğinizde yetmiş altı gram gümüş alıyordunuz. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Yazdık. Sayfayı çevirdik. Şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Benim burada bir gram altınım vardı. Ben burada bir gram altınımı sattım. seksen dokuz gram gümüş aldım. Daha sonra buralarda tabi dipleri tepeleri bulamayabiliriz ama genelde görüyorsunuz dipler tepeler güzelce gözüküyor. Daha sonra buralarda ben bu seksen dokuz gram burada sattığım gümüşümü, tamam mı, satıp altın aldım. Burada yetmiş altı gram gümüş satarak bir gram altın alabiliyorum. Bu ne demek arkadaşlar? Buradan artan paramı da ben burada bu şekilde değerlendirmiş oluyorum. Yani seksen dokuz gram gümüşüm varken bir gram altınım var. Burada da yetmiş altı gram yetmiş altıya düşüyor. Ben burada yetmiş altı gram gümüş vererek bir gram altın alabiliyorum. yetmiş altı, seksen dokuz, on üç gram gümüş benim ne oluyor? Karım oluyor. Ben daha sonra bunu tekrar altına çevirebiliyorum. Yani benim bir gram altınım varken ortalama bir nokta iki bir nokta üç gram altınım olmuş oluyor. Ne zaman? Sadece bu altın gümüş oranını oynarken. Bakın bu çok hızlı bir grafik değildir arkadaşlar. Yani spekülasyon, spek kağıtlar gibi çok ani hareket etmez. Kripto varlıklar gibi çok ani hareket etmez. Fakat düzenli olarak size para kazandırabilir. Yani burada altınızı satıp şuralarda e, burada satıp gümüş alıp buralardaki gümüşünüzü altınıza çevirdiğiniz, altına çevirdiğinizde burada da tekrar gümüşe çevirdiğinizde ya da şurada tekrar altına çevirdiğinizde, yani şu üç dört harekette siz neredeyse yüzde yüzden fazla bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Bakın bu gold, silver yani altın gümüş oranı. Bu altın gümüş oranına göre bence e, güzel trade edebilirsiniz ve yavaş trade edersiniz. E, anlık dalgalanma sizi paniklettirmez. Neden? Çünkü altın da gümüş de zaten dolar üzerinden.
Ve sizin paranız aynı zamanda doların değerlenmesiyle Türkiye'de değer kazanmış olacak. Altın ve gümüşte. Bu şekilde baktığınızda çok stabil bir yatırım aracı, çok stabil bir arbitraj tekniği olarak bunu kullanabilirsiniz. Başka iki bin yirmi beş yılı için, e, bence dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi de nakitte kalmak. E, iki bin yirmi dört sonuna geliyoruz. iki bin yirmi dörtte zaten yaptığımızı yaptık. iki bin yirmi dörtte ya da yapamadıysak da yine nakitteyiz. iki bin yirmi beşte bu nakitleri değerlendirmek için güzel fırsatlarımız olacak. Özellikle bu altın gümüş oranında ve, e, konut sektöründe güzel fırsatlar doğacağına inanıyorum ben. E, arabanın tekrar bir yatırım aracı olması zaten saçmaydı bir dönem, öyle bir saldırı oldu, herkes de gördünüz. E, şu anda da ben böyle bir şey olacağını beklemiyorum. Ama, e, konut yapım maliyetleri sürekli dolar bazlı yükseldiği için ve enflasyon sürekli arttığı için konut uygun alındığında, e, mantıklı olabilir. Fakat şu anda da uygun olabilecek dönem değil bence. E, daha biraz daha bu bahsettiğim resesyon falan bunların aydınlanması lazım. Biraz daha önümüzü görmemiz lazım. E, ben bir ekonomist değilim. E, sadece kendi paramı ve danışmanı, danışmanlığını yaptığım şirketlerin, e, bazı bölümlerini yönetiyorum. E, bu konuda bunlar benim kendi fikirlerim. Siz kesinlikle kendi fikirlerinize göre hareket edin. E, ve bakın sizin mantığınıza yatmıyorsa kesinlikle hiçbir şey yapmayın. Ne benim ne başka birisinin, e, sözüyle hareket etmeyin. Benim iki bin yirmi beşten beklentilerim bunlar. Ben bu grafikler üzerinde, bu paritelerde, bu emtialarda, e, ve bu taşınmazlarda, e, alım satım yapmayı düşünüyorum. Bunun haricinde size söyleyebileceğim çok da fazla bir şey yok. Dikkatli olmanızı öneririm. E, paranızı çarçur etmeyin. Şu anda birçok arkadaş şey düşünüyor. Ya zaten biz para biriktiremiyoruz. Biriktiremediğimiz parayı da ne yapacağız? E, bir yüzden harcayalım. E, yakın dönemde kredi kartlarının limitlerine, e, bir kısıtlama getirmeyi düşünüyorlar. E, bu olduğu zaman birçok insan iyice buhrana düşecek. İyice sıkıntıya gelecek. E, bunları yaşamamak için harcamalarınıza dikkat edin. Bizim, e, zamanımızda biz çok daha rahat harcıyorduk. E, yani yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda bu tarz şeyleri düşünmüyorduk. Fakat şu anda bunları düşünmek zorundayız. E, çünkü içinde bulunduğumuz dönem, e, öyle bir dönem. Hani bu dönemleri biz seçemiyoruz, yaşıyoruz. Keza pandemide de yaşadık abuk subuk olaylar. E, maskeleri taktık, mezdeke gibi dolaştık ortalıkta. Bu yüzden arkadaşlar dikkatli olalım. Ne zaman neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. Mümkün olduğu kadar da, e, yatırım yapın. Çünkü belli bir yaşa geldikten sonra, kırkı geçtikten sonra bu, e, harcamalarınız zaten kendi kendine daralıyor ve birikim yapma olasılığınız, ihtimaliniz de gitgide azalıyor.
Panikle işlem yapmayın, stres olmayın, sakin davranın. Ee, bunu başaramayan insanlar için en iyi örneklerden bir tanesi altın gümüş oranıdır. Dediğim gibi çok e, daha yavaş hareket eder piyasaya göre. Ama çok daha stabil ilerler e, ve sizin panik yapmanızı gerektirecek hareketler e, oluşturmaz. Neden? Hep çünkü dolar bazlısın. Dolar yükselse de senin elinde gümüş var zaten. Gümüşün fiyatı yükselecek dolar bazlı olarak. Yani T L bazlı olarak pardon. Durum böyle. Tekrar bir video ile karşılaşacağız. Diğer videolarımı arada göz atarsanız sevinirim. İyi günler.